Neden ateist değilim? Benim bir yaratıcı aleyhindeki argümanım evrenin acımasız ve adaletsiz görünmesiydi. Peki nasıl oluyor da ben adalet ve adaletsizlik hakkında fikir sahibi olmuştum? Bir insan düz bir çizgi hakkında fikir sahibi olmadan bir çizgiye eğri demez. Ben bu evreni adaletsiz olarak nitelendirdiğimde ne ile kıyaslıyordum ki? Eğer tüm bu gösteri A'dan Z'ye kadar kötü ve anlamsız ise o halde bu gösterinin parçasına dahil olan ben neden bu gösteriye karşı şiddetli bir tepki içerisinde bulunuyordum? Bir insan suyun içerisine düşerse ıslak hisseder. Çünkü o bir su canlısı değildir. Bir balık olsa asla ıslak hissetmezdi. Elbette ki bunun kendi özel fikrimden başka hiçbir şey olmadığını söyleyerek adalet hakkındaki fikrimden vazgeçebilirdim. Ancak böyle yapmış olsaydım o zaman yaratanın varlığına karşı olan argümanım da çökmüş olacaktı. Çünkü argümanım dünyanın gerçekten adaletsiz olduğunu söylemeye bağlıydı ki bu sadece hayallerimin hoşnut olmaması da değildi. Böylece hali hazırda Tanrı'nın var olmadığını, başka bir deyişle tüm gerçekliğin anlamsız olduğunu tam kanıtlamaya çalışırken gerçekliğin bir parçası, yani benim adalet fikrim anlamla doldu. Dolayısıyla ateizm gözümde basit bir hal almaya başlamıştı. Eğer tüm evrenin anlamı yoksa hiçbir zaman onun anlamı olmadığını bulmamamız gerekirdi. Tıpkı şu durum gibi. Eğer evrende ışık olmasaydı doğal olarak gözü olan varlıklar da olmazdı. Bu yüzden bizim hiçbir zaman karanlık olduğunu bilmememiz gerekirdi. Karanlık hiçbir anlam ifade etmeyen bir kelime olurdu.